Yeri gelmişken söylemeden geçemeyeceğim. C H P Genel Başkanı her köşeye sıkıştığında hep şunu yapıyor. Ya topu taca atıyor, ya saldırganlaşıyor, ya saçmalıyor. Yine aynısını yapmış. Haddini de aşarak Sarıkamış'ta şehit düşen rahmetli dedemin bir asır önce nerede olduğunu sormuş. Gençlik kollarımızda bu siyaset acemisine hak ettiği cevabı vermiş. İstanbul halkının kaynaklarını yağmalayan suç örgütüne posta güvercinliği yapmayı marifet zanneden bu şahıs için daha fazla nefes harcamayı israf görüyor. Allah'tan kendisine akıl ve izan vermesini niyaz ediyorum.